Yollar karanlık dar sokaklarda işlenen tüm suçlar üstüne kalacak Adaleti sağlar Ya dışı yollar he. Tarafını seç el verdi gençlere kafanıza sıkacak Karışır mahalle karışır işler Kazası belası on sene döşek El kadar çocuklar eroin'e düşer Edibese Çek kenara ya da bariyere dal Bu ne biçim iş böyle kariyere bak Ne çözdüysek dayı yarı Ellerde dönerler yüzde maske var Muamertin olursa yeraltı yollar Onu vurmak bel altı olmaz Hitabe değil Cinayet var ama bir tane değil Çünkü ihanet hikaye değil Tesbih salla, at yalanı çıkayım şey Azrail Çok be efendidir ile dolmuş taşmış lehir Dağlara taşlara ettin zehir Fark ederse amına koyayım değil Girdi kişiyle döneceğiz deyin Mete amfeta bin bonzai eroil Satan ayinleri öldürün gelin Sigarayı yalayın döndürün derim Stres adrenalin mürekkep değil kan yazıyor kalemim Bir yanda arkadaşlık o mermileri Bir de dev aynasındaki abilerin Ha oh, ha oh, hayatın elinden aldıkları var